Yılın en sıkıcı oyunuyla karşınızdayız. Öncelikle Ubisoft'ta bize bu yılın en sıkıcı oyunu gönderdikleri için teşekkür ederiz. Kendileri bize bir de ücret teklifinde bulundu. İşte bu oyunu incelemeniz durumunda size bir de ücret ödeyelim diye. Yok gerek yok, hani ne gereği var? Oyunu oynayınca anladım. Meğersem bu oyunu hakikaten para versen oynanmaz. Yani o kadar sıkıldım, o kadar sıkıcı bir yapısı vardı. Bu incelemede oyuna kötü olarak değil de sıkıcı olduğu tarafından biraz bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü oyun gerçekten sıkıcı.
Ubisoft altı yedi saatimi geri ver lan. Gerçekten geri ya. Ya biz ki elli saat neredeyse Far Cry altı co-op oynamışız. Bu oyunda altı yedi saat anca tahammül edebildim ya.
Her zaman söylediğimiz bir şey vardı bizim. Oyunlara doğru beklentiyle yaklaşmamız gerekiyor. İşte bu oyun ilk duyurulduğu andan itibaren zaten benim çok büyük bir beklentim yoktu. Bir kere hem oyunun isminden kaynaklı, yani Outlaws olması evet beni ciddi anlamda bir şüpheye düşürmüştü. Hem de Ubisoft'un bir Star Wars oyunu deneme çalışması yapması şeyden çok korkuyordum. Öncelikle teşekkür ederim burada Ubisoft'a. Devasa bir açık dünya ve durmadan gezegen ele geçirdiğimiz ya da ne bileyim outpost ele geçirdiğimiz bir yapıda olmadığından dolayı teşekkür etmek lazım öncelikle.
Evet, aynen öyle.
Ama bunun yanında oyunu oyun yapan en temel unsur olan eğlence unsurunu tamamıyla gözden kaçırmış durumdalar.
Oyunun genel yapısı şöyle ilerliyor aslında. Sağa sola git, her yerden bir görev al. Görevler de şunlar arkadaşlar. Gidiyorsun oradan onu çalıyorsun, buradan bunu çalıyorsun. Onun istediğini ona götürüyorsun. Başka bir şey yok.
Yani bu kadar kötü bir görev dizaynı nasıl yapıldı gerçekten anlamak çok zor. Oyunun temel yapısı dediğin gibi bu şekilde ilerliyor. E, oynanış noktasında da zaten şimdi yapı bu olduğundan dolayı çok fazla bir aksiyona girebildiğimiz sekanslar da yok. Ya, oyunun başından sonuna kadar tek bir silah kullanabiliyoruz. Tamam, buna modifikasyonlar yapabiliyorsun. Silahının tabancanı geliştirebiliyorsun ama bu o kontrolde de mesela bir silah vardı.
Evet.
Ama abi pompalı tüfeğe de dönüyordu, taramalıya da dönüyordu, altı patlara da dönüyordu. Yani modifiye ise al sana modifiye. Tek bir silahla farklı varyasyonlar elde edilebiliyordu. Ama bu oyunda hakikaten o değişikliği de hissedemiyorsun.
Evet. Bu
Ya oraya kadar gelme noktasında zaten dayanamıyorsun, tahammül edemiyorsun.
Burada sadece hani düşmanlardan düşürdüğün, o da çok nadiren kısa süreli kullanabildiğin silahlar oluyor. O sinematik girdiği anda bile kayboluyor veya şarjörü bittiği anda kayboluyor, gidiyor yani.
Oyunun hikayesi zaten yok. Şimdi ilk başladığımızda güzel bir sekansla başladı aslında.
Yok.
Böyle Böyle bir teşkilatlar, böyle çete üyeleri toplanmış bir yere, başlarında birisi var.
Giriş güzeldi, evet.
Mafyavari bir şekilde hepsinin kafasına sıkıyor. Böyle ahan dedim, hani güzel bir giriş oldu. Ya bunun hemen akabinde oyunun kontrolü elimize geçtiği an bize verilen ilk görev şu: bana yüz para topla, sana nereye gideceğini söyleyeyim. E şaka mı bu ya? Ha böyle bir girişe böyle bir ilk görev mi yazılır gerçekten?
Parayı da gidiyorsunuz böyle Ufak bir şey var öyle, pazar gibi bir yer var. O pazarda böyle arkada, sağda, solda kalmış itemları bulup satıyorsunuz veya para kazanıyorsunuz. Hayvan.
Yanında gezen bir hayvan var. Onunla beraber cepçilik yapıyorsun.
Bu ne abi? Bu ne ya? Böyle devasa dediğim bir oyuna, üç A dediğimiz bir oyunda böyle bir giriş mi olur ya?
Evet, çok kötüydü. Yani Star Wars adı altında böyle bir oyun gerçekten beklemiyorduk. Tamam, dediğim gibi bir aksiyon beklemiyorduk. Yani burada oyun ilk duyurulduğu andan itibaren bize dediler ki Star Wars evreninde geçen bir hırsızın hayatta kalma mücadelesini işleyeceklerdi. Tamam, kabul. Ama evreni zaten çok güzel bir şekilde yansıtabildiklerini ben düşünmüyorum. Hani evet, çok fazla şey var. Göndermeler var, easter egg'ler falan var. Evet, bir Star Wars dünyasındasın ama onu yaşayamıyorsun.
Yok.
Onu yaşayamıyorsun. Oyun tamamıyla seni gizlilik üzerine ilerletiyor.
Daha çok öyle. Çünkü diğer türlü ilerlemeye çalıştığın zaman, aksiyona girmeye çalıştığın zaman düşmanlar veya girdiğin yerdeki e, görevliler mi diyeyim artık, muhafızlar mı diyeyim, tespit ettiği anda oradan seni atıyor veya yakalıyor veya başka şeyler oluyor.
Direkt seni tespit ettiği anda görev başarısız.
Görev başarısız oluyor.
Çok riskli bir karar alıp gizlilik üzerine bir oyun kurguluyorsan bir kere yapay zekan çok çok iyi olmak zorunda.
Ee, berbat. <laughs>
Şimdi yapay zekanın iyi ya da kötü olduğunu şu an izliyorsun. Ay, yanındayım. Yanındaki adamı öldürdüm. Göz göze geldik seninle. Beni görmemiş gibi niye davranıyorsun? Ya oyun bug'ları var. Optimizasyon ciddi anlamda bir sıkıntı var. dört bin seksende bile ben o optimizasyon sorunu yaşadım.
Kesinlikle öyle.
Yani tamam, çok fazla takılmadım, drop yemedim ama akıcılığı engelleyen bir sıkıntı var.
Yok, bir de şu var ya, bu oyunu biz niye on altıya dokuz oynamak zorundayız? Neden öyle bir şey yaptınız? Yani bunu, bunu neden yaptınız mesela? Tam ekrana aldığın zaman gerçekten çok sırıtıyordu ya.
Tam ekrana al, alma zaten. Yani aldığın zaman karakter birden önüne ışınlanıyor sanki. Ya yok, o sıkıntı.
Şeyi mesela çok güzel yapmışlar. Mesela benim en çok hoşuma giden kanca mekaniği, tırmanma mekaniği. Bunlar çok akıcı olmuş mesela.
Şey de güzeldi.
Çok güzel olmuş.
O motosiklet vardı.
Evet.
Speeder mi diyorlar, bir şey diyorlar da motosiklet işte anasını satayım ya.
Ne adı neyse işte ya. Uçan motor arasında.
<laughs> Uzay gemisini kullandığımız sekanslar mesela, onlar da güzel.
<laughs> Oralar da güzel. Oralar da güzel.
Ya güzel yaptığı şeyler vardı ama temel görev yapısı sıkıcı olunca oynanış da sıkıcı oluyor.
Maalesef.
Yani buradaki sıkıcılıktan kastım durmadan aksiyona girmememiz değil. Oyun baştan sona gizlilik temasında da ilerleyebilir. Hiç önemli değil. Ama görev yapısı o kadar etkileyicidir ki, o kadar başarılıdır ki sen orada yürürsün yani, devam edersin, sıkıntı olmaz. Ama sen hikayen de kötü. Ya
Ya oyun da aslında şöyle, oyunun genel amacı şöyle. Hangi klana girersen o klan üzerinden ilerliyorsun. Onların bölgelerine girebiliyorsun. Onlarla işbirliği yapıp farklı şekillerde ilerleyebiliyorsun.
böylece o dünyada zengin bir karaktere dönüşmeye çalışıyorsun. Yani kendi hayatını kuracak bir varlığa sahip olmaya çalışıyorsun. Abi Star Wars gibi markayı bence bu kadar küçültmemeleri gerekiyordu diye düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor.
Genel olarak baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman bence tam olmamış, başarılı olamamış bir oyun karşımızda. Daha iyi şeyler yapsaydı mesela, görev yapısını biraz daha böyle tek düze ilerletseydi, hikayeyi de akıtsaydı, güzel bir hikaye ekleseydi daha doğrusu. Görev yapısı da çok karmaşık, her yerden her şeyi yaptığım bir şey değil de belli bir hikaye üzerinden ilerleseydi bence çok güzel bir oyun olabilirdi.
Bu kadar bütçe ayırıp, bu kadar prodüksiyon kasıp ki mesela sinematikleri falan da çok güzeldi yani.
Çok güzeldi. Mesela sinematiklere ben bayıldım ama e, hiçbir şey bağdaşmadığı için onlar da havada kalıyor.
Çok başarılı. Hı. Bir de grafiklerden bahsetmemiz gerekiyor.
Çok kötü.
Abi bundan yaklaşık altı ay önce sen Pandora diye bir oyun çıkart. Pandora'ydı yanlış hatırlamıyorsam şu Avatar oyunun olduğu yer.
Evet.
Avatar oyunu çıkarttın sen. Abi muazzam bir grafik kaliten vardı senin. E bundan dört yıl önce çıkartmış olduğun Far Cry altıyı daha yeni bitirdik. Hayran kaldık grafiklerine mesela.
Mükemmeldi.
Lan abi sen ne yaptın da grafikleri bu hale getirdin? Yani ileri gitmemiz gerekmiyor muydu oyun dünyasından? Ubisoft niye geri gidiyorsun sen?
Ya işin özeti şu. yüzde doksan, yüzde doksan beş indirim gelirse alınabilecek bir oyun. Öyle para verilip alınacak bir oyun değil.
Kesinlikle.
Ama Ubisoft'a bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizi bu acı deneyimle buluşturduğu için. Senin başka söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok abi, söyleyecek fazla bir şey yok. Söylenecek fazla bir şey yok gerçekten.
Çok konuşulacak bir şey yok çünkü yani. Düz, basit bir e, triple A değil aslında. iki A dediğimiz bir oyun kalitesinde bağımsız bir geliştiricinin yapmış olduğu bir oyun gibi karşımıza çıktı burada yani.
Bu oyunu şimdi başka oyunlarla da kıyaslayamıyorsun. Çünkü oyun e, aksiyon macera diyor ama hani temel hikayesine baktığın zaman öyle bir oyun değil. Mesela kalkıp E A'nin çıkartmış olduğu Star Wars yedi falan Order'la kıyaslayamazsın mesela. En mantıklı odur mesela hani kıyaslaman gerek.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok, hiç alakası yok.
Ama kıyaslayamam. Kıyaslanabilecek bir oyun da yok. Haliyle neyle kıyaslamam gerekiyor? Oyun temel mekanikleriyle, temel matematiğiyle kıyaslamam gerekiyor bu oyunu kendi içerisinde. E, eğlence unsuru benim için en önemli nokta ve eğlenmedim. Yani temel şey bu.
Bunu oynayacağınıza Lego'nun Star Wars oyunlarını oynayın. Çok daha keyif alırsınız.
Ya sevene saygımız var tabii de yani bu oyunu sevebilmek için bilmiyorum ya çok ciddi bir Star Wars hayran olman lazım yani.
<laughs> Ya, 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 kesinlikle. Birazcık da Dragon Age'den bahsedelim.
Bahsedelim abi hazır yeri gelmemişken. <laughs> Dragon Siege bir mobil oyun. Joystick'in yine yapmış olduğu oyunlardan bir tanesi.
Oyunda yok yok. Ejderha var, orklar var, klan savaşları var.
Zindan savaşları yapıyorsun. Labirentlerde düşman avlayıp hem yeni ekipmanlar topluyorsun hem de karakterini ve birliğini geliştirebilecek özelliklere sahip olabiliyorsun. Oynamaya bir başladın mı yarım saatten aşağı telefonu bırakamıyorsun. Çok enteresan, başarılı bir oyun olmuş.
Yok abi. Köye ekin ekiyorsun, maden çıkartıyorsun. Her şeyden biraz biraz eklemişler.
İnek bile besliyorsun, tavuk bile besliyorsun.
<laughs>
Birliğini geliştirebilmek için mesela inek sütü lazım. Farklı bir konsept kurmuşlar. İçerik noktasında çok fazla şeyler sunuyor oyuncuya. E, oynanışı da keyifli. Hem savaşları hem karakter gelişimi. Birliklerini topla, takımını güçlendir ve yeni bir savaş için hazırlığını tamamla. Beraber oynamak isterseniz sizler de ekranda gördüğünüz kodu oyunun ayarlar kısmındaki kupon kodu kısmına girerek hem bizlere destek olabilirsiniz hem de oyuna yeni başlarken ekstra hediyelerle oyuna başlayıp Avantaj sağlama imkanı bulabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında oyunun indirme linkini bulabilirsiniz. Hem Android hem iOS'larda oyunu bedava, ücretsiz ve bir de Türkçe dil desteğiyle oynamanız mümkündür.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.